Bir.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an size yeni nesil bir e, tablet bilgisayarın nasıl çalıştığını göstereceğim. Yeni çıktı. E, çeşitli işlem programları yükleyemiyorsunuz fakat hani kayıt özelliği var bunun. E, özellikle uzun süreli kayıtlı yapabilme yeteneği var. İstediğiniz her şeyi kaydedebilirsiniz. Yazı olarak, e, rakam olarak, sayı olarak, görsel olarak her şeyi kaydedebiliyorsunuz. Sadece klavyeden ibaret. Şuraya bakabiliriz. Örneğin e, ne yazalım? İsmimizi yazalım. Ender diyoruz. E'ye basıyoruz. Şuraya E yazıyoruz. N diyoruz. N, D, D, E, E, R, R. Örneğin silmek istiyoruz. Şu tuşa basıp silebiliyoruz. Tekrar yazmak için ise tekrar R'ye basıyoruz. R diyoruz. E, rakam fonksiyonları da istediğiniz gibi çalışıyor. Örneğin e, başka tabletlerde yapamadığınız şey, örneğin bir çöpten adam çizebiliyorsunuz.
Kaç paralar abi?
Ve bunları çok uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz. Buyurun, yeni nesil tablet bilgisayar.